İyi günler arkadaşlar. Ben Atlasan. Reality Mod Türkiye'nin katkılarıyla eğitim videomuza hoş geldiniz. Bugünkü kitimiz Specialist kiti. İngilizler için şu an ikisini de tüfekli aldım ama bu çoktan seçmeli. İsterseniz ikisini tüfek olarak kullanabilirsiniz. Ben sağ tıkla aldığım için ikisi tüfekli olarak geldi. Normalde bir adet piyade tüfeği, bir adet pompalı tüfek olur. Arkadaşlar, Rifleman Specialist'teki temel mühimmatımız bir adet bıçak, bir adet kazma, kürek, pompalı tüfeğimiz İngilizler için çoktan seçmeli yine. Aynı zamanda şey de alabilirsiniz. Hani normal L115 tüfeklerinden bir tanesi alabilirsiniz. Standart el bombası, grappling hook. Bu hook'u zaten Battlefield 2'de Special Force oynayanlar bilir ama ben direkt size anlatacağım arkadaşlar. Dürbün ve field dressing, yani bizim medikal bandajımız. Şimdi asıl ben meseleye gelmek istiyorum. Tüfek bildiğiniz gibi normal adam öldürmek dışında PR'de bir ekstra yararı var arkadaşlar. Ben size şöyle diyebilirim. Bu kapıya vursam açılmayacak fakat Insurgency maplarında genelde kapıları patlatmakta kullanıyoruz arkadaşlar. Mesela kapı böyle kilitli oluyor. Şunun kilit kısmına ateş ettiğinizde bir veya iki el isabet oranınıza bağlı. Mesela doğru düzgün isabet ettirirseniz tek atışta da iş biter. Kapı açılır arkadaşlar. Kapıyı bu şekilde kırabiliyoruz. Grappling hook'a gelmek istiyorum. Bu bizim tırmanma halatımız. Rifleman Specialist taşıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde tırmanma halatını atabiliyoruz ve binanın istediğimiz bir yerine çıkma imkanımız var arkadaşlar. Mesela daha manyak şeyler var aslında da. Şekil A. Mesela şu karşı binaya ben atlamak istiyorum. Bu şekilde yaptınız. Bu biraz Matrix havasında bir şey olacak ama hemen zıplıyorum. E tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi karşı binadayım arkadaşlar. Zıplayıp da halı tutabilirsiniz. Bu şekilde binadan binaya atlayabilirsiniz. Tabi mesafeyi tutturmanız kaydıyla. Bazı arkadaşlar mesafeyi tutturamayabilirler çünkü. Genel olarak tanıtımımız bu kadar arkadaşlar. Rifleman'ın başka bir esprisi yok. Specialist'in. Umarım yararlı olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.